Merhabalar beyler. Selamun aleyküm herkese. Bayan arkadaşlarımıza da selamlar. Bugün bir arazideyim. Ufak bir deneme yaptım ama bir iki parça, küçük parça çıktı. Göstereceğim onu da. Hepinizin altın görmek istediğini biliyorum arkadaşlar. Bunu iyi biliyorum. Ancak işte olmazsa olmuyor bazen. Yani her gittiğim yerde altın olmuyor. Bu aralar bakıyorum ben bazı videolara. Kazdıkları her yerde altın çıkıyor. Yani nasıl oluyor ben de anlamadım. Kazmayı vurdukları yerde altın çıkıyor kardeşim. Bu nasıl iş ya? Yani her vurduğun yerden çıkıyorsa altın, o zaman her yeri kazmana gerek yok. Bir yerden devam et. Değil mi? Ben de arkadaşlar çalışıyorum, ne yapayım? Bir sonbahar mevsimi. Bir sigara molası vereyim dedim. Hemen videoyu açtım. Sizlere göstereyim. Sonbahar ayında buralar güzel oluyor arkadaşlar. Burada bir kayalık uçurum. Burada garnet var arkadaşlar, onu diyeyim. Ama çok küçük. Kaliteli ama küçük. Çok soğuk. Aşırı soğuk. Şimdi yeni başlayan arkadaşlarımıza her zaman yapıyorum zaten de. Yine yapayım. Yeni başlayan arkadaşlarımıza bir tarifte bulunayım ben. Bakın burası yığıntı. Su burada. Eski bir yığıntı. Kazdım. Şurayı. İyi de kazıldı yani. Şu büyük kayayı buradan çıkardım. Altına girdim. Arkadaşlar ufak tefek demir tozu var ama bir şey yok. Böyle altın emaresi yok. Kuarz yapılanması burada fazla yok ama yukarıdan altın gelme ihtimali olduğu için buraları ben araştırdım. Şimdi böyle dere kenarında bakacağınız bir yer daha göstereyim. Ki birazdan bir deneme yapacağız. Onu da göreceksiniz. Boş iş değil. Altın bulamayan arkadaşlar buna boş iş diyor. Ama bulan arkadaşlar da zevkle devam ediyor. Biz de zevkle devam ediyoruz zaten. Ki buluyoruz yani. Yakında inşallah güzel altınlarla beraber olacağız. Sabır, sabır arkadaşlar. Sabrediyorum. Şimdi size böyle püf noktası olan yerleri göstereyim. Derenin içine bakan arkadaşlar. Püf noktası. Şöyle geçeyim bakın.
Arkadaşlar şu yarıkları görüyor musunuz? Bakın birikimler var. Bu yarıkların altında. Bunlar ana kaya bakın. Bu yarıkların içine girmeniz gerekiyor. Bunun için de yaz mevsimi gerekiyor tabii. Çok soğukta olmaz ya da bir pompa olacak. Pompayla bunu çekeceksiniz. Önce bir yüzeyindeki hafif taşları toplayacaksınız. En dibe kadar pompayla alabildiği yere kadar ineceksiniz arkadaşlar. Altını böyle bulursunuz. Benim Hatay bölgesinde bulduğum gibi. Çünkü aynı şey. Şekiller aynı. Ana kaya ve sonu birikim noktasını buluyorum. Şimdi bakın. Bir iki parça küçük, mikrondan biraz büyük buldum. İki parça diyeyim. Ha, nasıl buldum? Arkadaşlar bakmadığım yer kalmadı. Her yere baktım. Yukarıya, aşağıya, sağa, sola. En son dedim ağaç kökleri benim favorimdir her zaman. Favori yerlerimden biridir. Yeter ki yerim müsait olsun. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu taşları buradan ben kaldırdım. Yani bura taş doluydu zaten. Kaldırdım ben bunları. Şuradan baktım bir şey çıkmadı ama muazzam demir tozu var. Muazzam demir tozu var. Onu diyeyim. Şuradan koca kayayı çıkardım. Bakın arkamda. İşte orada. Bunu çıkardım buradan. Buradan da biraz demir tozu çıktı. Tam tam taşları da var yani, ufak tefek yuvarlak. Ki onların ben platin olduğundan şüpheliyim. Kuarzdan bahsetmiştik. Şimdi şurayı göstereceğim. Bir dakika bekleyin beni bir. Kuarzdan bahsetmiştim arkadaşlar. Druzeli kuarz. Şu. Şöyle bir yakınlaştırayım. Bu druzeli kuarz arkadaşlar. Altın içeren kuarz. Garnet içeren kuarz. Diyeceksin ki garnet bunda ne gezer? Gözümle gördüm de ondan. Küçük bir tane. Şuradaydı. Yapışmış vaziyetteydi. Aldım ama küçücük kırık. Kıpkırmızı alev gibi parlıyor. Arkadaşlar ben o iki parça altını hiç ummayacağım yerden çıkardım. Nereden? İşte bu havuzdan. Kök var ya, şu kökün içi şöyle. Bu havuzdan çıkardım. İnanın bana bir demir tozu çıkıyor küçücük yerden. Şuradan. Bakın işte demek istediğim buydu. Birikim noktası çok önemli. Birikim noktasını tam yakaladığınızda demir tozlarının da belli bir yere hapsolduğunu görürsünüz zaten.
gidemediğini, çünkü altta kaya var. Bakın bu kaya büyük. Böyle olduğuna bakmayın. Alttan devam ediyor. Bu kaya büyük olduğu için burada kalmış, toplanmış havuz gibi dönerek köklerin içine bu demir tozları yerleşmiş ve ben o iki parça küçük altını buradan buldum. Onu da göstereceğim size inşallah. Kuvarz olduğunu da kanıtlayak artık. Şimdi ben bu oyuğun içinden arkadaşlar, bunun içinden aldığım toprak şu. Bakın çok az. İşte ha, bildiğiniz toprak ya. Köklü. Bildiğiniz toprak. Şimdi biz bu kadar, yani bir avuç bile değil, düşünün. Bir tek elin avucu bile değil, tek elin. O yüzden bunu şimdi size ben göstereceğim arkadaşlar. İçinde ne kadar demir tozu olduğunu, birikim noktasının neden bu kadar önemli olduğunu. İşte toprak bu. Bu kadar. Birikim noktasının nasıl bir araya getirdiğini bunu ben size göstereceğim. Doğayla şaka olmaz. Doğa işini biliyor. Sigaram bitmek üzere arkadaşlar. Sigaram bitiyor. Bir saniyenizi alacağım. İleri sarmayın. Sararsanız da canınız sağ olsun ama videoyu durdurmak istemiyorum. İçine bir şey attı derler. Anladınız mı? Demir tozu döktü derler. Bu aralar maalesef böyle şeylerle karşılaşabiliyor. O yüzden videoyu durdurmuyorum. Şu sigaram bitiyor. Bu arada inşallah hepiniz iyisinizdir. Herkes iyidir inşallah. Keyfimiz yok. Ama ne yapalım? Hayat pahalılığı, işte ardı ardına gelen depremler. Bir de yeni bir sıkıntı duydum. Diyorlar ki yani 2024, 2025, özellikle 2024 bir hastalıktan, yeni bir doğacak hastalıktan bahsediliyor. Yani koronayla öldüremediler. Vurdukları aşıyla mı öldürecekler? Bunun peşindeler mi acaba? Kafamız karıştı. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani bekle ki gör. Yaşayacağız. Artık her şeyi yaşayarak öğreniyor. Hepsi bir nefes değil mi? Allah o nefesi hayırlı bir günde güzel sonuçla sonlandırsın. Nefesimizi boş harcıyor bazen zaten. Şimdi şu panı yapalım beraber.
Beni de kendimi de göstereyim. Çoktandır görünmüyordum. Sakalı bıraktık. Hasan Bey'e özendik. Böyle bir top sakal olunca prop zannediyorlar. Alakası yok kardeşim. Değişiklik olsun. <clears throat> Şimdi dostlar, önce bir suyun içini göstereyim. Şöyle bir bakın. Burada ben eleme yaptım. Her yer ışıl ışıl parlıyordu güneş vurduğunda. Neden? Demir tozları, kristal kırıkları. Pirite hiç rast gelmedim. Hiç pirit yok. Bir şey daha not düşeyim. Arkadaşlar, piritin olduğu yerde altın olmazsa olmaz. Olur yani, ben bunu yaşadım, kanıtladım. Pirit şart arkadaşlar. O sahte altın, yalancı altın şart. Hatta belgesellerde görmüşsünüzdür. Adamlar pirit buluyor. O köpüklü sular var altın peşinde. Pirit parçacıkları buluyorlar. Tamam diyorlar, altını bulduk diyorlar ve altını çıkarıyorlar arkadaşlar. Yalancı altın yanında gerçeğini de saklıyor. İş onu bulmada. Bu altın memleketimizin her tarafında var. Önemli olan bulabilmek. Derelerle yetiniyoruz. Derelerin getirdiğine bakıyoruz. Başka türlü bakma şansımız yok yani, o bizi aşar. Dostların yanına gidecektim Adana'ya. Gidemedim. Bir gün gitmek istiyorum yani. Gidelim buralardan şarkısını söyleyerek ya da bir yer bulalım. Videolar da fazla izlenmiyor. Dikkat ettim. Artık insanlar yani alıştı herhalde, bilmiyorum. Ya da benim yokluğum bazı insanları uzaklaştırdı diyek. Çünkü insanlar altın görmek istiyor. Ben de istiyorum bol bol altın göstereyim size. O günler gelecek mi? Gelecek inşallah. İnşallah gelecek tabii ki. Diyeceksin ki ya Zaman Baba hep sürekli aynı şeyleri diyorsun ama bir türlü gelmiyor o gün. Gelecek. Kolay değil bazı şeyleri kazanmak. Sabretmek yani her adamın harcı değil. Ben sabretmeye çalışıyorum yapabildiğim kadar. Dayanabildiğim kadar diyeyim. Şimdi arkadaşlar, o küçücük topraktan çıkan demir tozuna bakın. İşte bunlar. O küçücük topraktan çıkan demir tozu.
Şansımıza bir altın çıkmaz mı şunun içinde? Çıkmazsa da şişemizde var zaten. Bunu biraz daha eleyeyim ben arkadaşlar. Büyük parça var mı diye baktım. Ki büyük parça da hemen olmaz tabii. Küçük parçaları yakalamadan büyüğünün yerini tespit etmek de bayağı bir marifet istiyor. Bu arada şeyi de hatırlatayım size, şu pan kullanma olayı. Hani ben dikkat ettim yıllardır, 1-2 yıldır zaten beraberiz. Şu panı titreterek kullanan tek bendim. Bazen alay ettiler benimle. Dalga geçtiler öyle pan mı kullanılır diye. Şimdi bakıyorum da video çeken kardeşlerimiz, kanal sahipleri, birçok kişi hepsi aynen benim yaptığım gibi yapmaya başladılar. Demek ki beni izliyorlar. Şöyle titreterek yapıyorlar arkadaşlar. Zaten bu işin sırrı burada. Ben bunu kendi kafamdan üretmedim. Ben bunu gördüm. Avustralya'da adamların çalışma sistemine baktım. Bunu gördüm. Ben de öyle devam ettim. Ne mutlu bana, buradaki arkadaşlara da bunu gösterebildiysek ve faydasını gördülerse ne mutlu bana. Demir tozlarına bakın arkadaşlar, o küçücük şeyde, toprakta. Şöyle bir aşağılara bakayım. Bir tane altın gördüm. Onu diyeyim. Bir tane gördüm arkadaşlar. Şanslıymışsınız ya. Siz de çalışmak lazım aslında. Olmayan yerde bile zorla buluyoruz. Yani yeter ki azim olsun. Yeter ki arkadaşlar istek olsun, sabır olsun. Bunu bulursun. Bir iki tane küçük de gördüm. Şöyle bir güneşe çıkalım. Ya da çıkmadan önce biraz daha eleyeyim bir dakika. İnşallah kaçırmak. Yani.
İşte orada bakın. Gördünüz mü? Kaçırmadım ya. Bu işi bilirsen kaçırmazsın. Bir de kaçırmak mı şimdi? Kendi lafımızı yemiş oluruz yani. Arkadaşlar bunu böyle eliyorum ki yani net göstereyim. Bir de şişede vardı bir iki parça küçük. Onu da göstereyim. Onun için eliyorum. İçinde demir tozu olmasın diye. Altın şurada. Göstereyim. Önce bunu göstereyim, ondan sonra şurada da arkadaşlar görebilecek misiniz? İşte bakın orada. Görmüşsünüzdür mutlaka. Diğerlerini de göstereyim de. Bunlar çok kalitesiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Öyle yani 10 numara 22 ayar altın değil. Peşin peşin söyleyeyim ben onu. Keşke 22 ayar olsa. Şu şişedekini de tabi görebilirsek. Yeniden su dökmek zorunda kalmayak içine de. İçinde kalmış olabilir.
Oradalar çok küçük. Keşke böyle biraz iri olsa da net gösterebilsem. Çok küçük arkadaşlar. Yani öyle kamerayla gösterecek kadar da iri olmuyor maalesef. Bakın orada. Gördünüz mü? Şunların içine girdi herhalde. İki parça. Çok küçük onlar da. Ben şunu diyordum. Şu ne olabilir diye ben platinden şüpheliyim ondan da. İşte şu arkadaşlar, bakın çok sert. Çok sert. Yanındaki de köşeli. Gümüş muhtemelen. Kırılmış. Şu da altın. Gönül isterdi ki size çok altın göstereyim. Ama yok arkadaşlar, maalesef. Altın orada. Yukarıda. Bir tane ne yapayım ben bunu? Ne yapayım ben bunu arkadaş? Bir tane altın. Küçücük. Bir işime yaramaz. Yerim ben onu şimdi. Hatta şimdi göstereyim size. Nerede o? Ah. Parmağımın üzerinde şu an arkadaşlar. Küçük olduğundan göremezsiniz. Ha bunu yiyeceğim bakın. Arada bir böyle atıştırıyorum. Dostlarım, durum böyle. Böyle sizi tatmin edici güzel video yapamadım. İdare edin. İnşallah daha güzeli çıkar. Vakit geçirdik. İzleyen de sağ olsun, izlemeyen de sağ olsun. Ben şimdilik bana düşeni yaptım. Hiç olmadan, yani hiç yoktan iyidir bu video. En azından bir doğa gördük. Sağlıcakla kalın. Yakında görüşeceğiz inşallah.